Devam abi, kesin yaşanmıştır. Bunu buraya bırakıyorum ve susuyorum. Bakayım Volkswagen ne yap ne bıraktın sen?
Cumhuriyet'in kuruluş tarihini söyler misiniz?
bin dokuz yüz. Ya ben biliyordum, gerçekten unuttum. bin dokuz yüz. Ben biliyordum ama unuttum şu anda. bin dokuz yüz otuz sekizde galiba. bin sekiz yüz. Sen de bir şey söyle. bin sekiz yüz seksen bir mi?
Cumhuriyetimizin kuruluş tarihini söyler misin?
Eee <laughs> bilmiyorum.
Ya bunu bilmeyecek ne var kardeşim? bin dört yüz elli üç işte. Oo.
yirmi üç Nisan'dı. Ya hatırlamıyorum ben.
Deli bu çocuklar.
Cumhuriyetimizin kuruluş tarihini söyler misin?
otuz Ağustos.
Kaça gidiyorsunuz?
Beş, yedi.
Cumhuriyetimizin kuruluş tarihini söyler misiniz?
Ekranıma sümük gelmiş bir <laughs> Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum burada. <laughs> Ben tam bilmiyorum.
Çıkış yaptı. <laughs> Siktir. Çıkış yaptı. Burayı terk ediyorum. Alihan diye birini tanımıyorum ben.
Ee, Bilgi sıfır. Bilgimiz yok.
iki bin seksen Ti değil mi oğlum?
Kaça gidiyorsun?
Sekiz.
Cumhuriyetimiz kaç yılında kurulmuştur?
Bilmiyorum.
bin dört yüz.
Cumhuriyetimizin kuruluş tarihini söyler misin? Ne zaman ilan edildi Cumhuriyetimiz?
Düşünüyorum.
Tahmin et.
Abi teyze var, o söyleyecek herhalde. Teyze var.
Bak amcamıza soralım.
Dayı geldi.
Cumhuriyet ne zaman ilan edildi?
Dayı utandırma. Ya, ya yapma ya.
Ben bilmeyeyim onu. Abimize soralım. Abi Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? Kaça gidiyorsun?
Dörde geçtim.
Cumhuriyetimizin kuruluş tarihini söyler misin?
Bilmiyorum.
Kaça gidiyorsun?
sekize gidiyorum abi.
Derslerin nasıl?
Çok iyi.
Cumhuriyetimizin ilanını günüyle birlikte söyler misin?
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz diye biliyorum.
Yanlış.
on dokuz. on yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Oğlum. <laughs>
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi üç mi? on dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Kaça gidiyorsunuz?
Dörde geçtim. İkiye geçtim.
Cumhuriyetimizin ilanı ne zamandır?
Unuttum.
Derste
Bir de bana diyorsunuz ki çocuğunu niye özel okula göndermek istiyorsun? on yedi Ekim'i nereden uydurdu bu çocuk? Dayısının doğum günü mü amına koyayım ya?
görmüş müydünüz?
Evet.
Cumhuriyetimiz kaç yılında ilan edilmiştir? Kim ilan etti Cumhuriyetimizi?
Atatürk.
Kaç yılında biliyor musun?
Ee, iki bin beş yüz. Dört.
Peki Cumhuriyetimizin ilanı ne zaman yapılmıştır?
Unuttum.
Biliyor muydun?
yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim.
Kim ilan etti Cumhuriyeti?
Atatürk.
Nerede?
Samsun'da öyle bir şeydi.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
Samsun'da öyle bir şey.
Ee, bin dokuz yüz bin dokuz yüz hatırlamıyorum.
Peki kim ilan etti?
Mustafa Kemal Atatürk.
Nerede?
Ee, Samsun'da.
Kaça gidiyorsun?
Beşinci sınıfa.
Cumhuriyetimiz kaç yılında ilan edilmiştir?
Hmm, bilmiyorum. Unuttum.
Kaça gidiyorsun?
Sekize.
Bize Cumhuriyet'in ne zaman ilan edildiğini söyler misin?
Oğlum bir tane bilen çıkacak mı lan? Çok gerginim şu an.
Kaça gidiyorsun?
Üçüncü sınıfa gireceğim.
Moralim çok bozuldu lan.
Bize Cumhuriyet'in kaç yılında ilan edildiğini söyler misin?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte babamdan öğrendim.
Kaça gidiyorsun?
Beşinci sınıfa geçeceğim.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
Cumhuriyet bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Ben çocukken şeyden ezberlemiştim. Birisi yirmi üç Nisan, birisi yirmi dokuz Ekim ya. yirmi üçü oradan çekiyordum. iki bin beş yüz oğlum. Muş. Çok keyfim kaçtı şu an gerçekten ya. Oğlum çok keyfim kaçtı ya. Oğlum bir kere sıralama yok ki çocuklarda. Yani kronolojik sırayı da bilmiyorlar abi. Çıldırmak üzereyim şu an. Kanka yani kronolojik sıralama yok. Yani Samsun T B M M hani bu sıralamayı bile <laughs> on dokuz on dokuz yirmi Mayıs yirmi on dokuz Samsun'da ilan edildi oğlum o. Of. Oğlum ben hatırlıyorum, ben ilkokulu Barbaros İlköğretim Okulu'nda okudum. Aa, yani bizim okulda iki bin öğrenci varsa iki bini de biliyormuştur herhalde ya. Bizim sınıf yüz kişiydi, yüzü de biliyordu mesela. Bilmeyen yoktu abi. Bizim hocamız müziklerle öğretirdi lan. Hala bazı müzikler aklımda yani. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Ovası'nda Alparslan Diyojen'i yendi de bitirdi. bin yetmiş bir. Unutamıyorum. Müzik de öğretiyordu kadın.